Merhaba arkadaşlar, bu akşam çok farklı bir tarifle karşınızdayım. Şöyle söyleyeyim başta, ben de bunu ilk kez yaptım. Damla çikolata. İlk deneyimim olacak benim için de. Bakalım olur mu olmaz mı, sonucu yarın sizlerle paylaşacağım. Olur veyahut olmaz, tutar veyahut tutmaz. Sizlerle bunu paylaşacağım. Eğer ki olursa sizlere de çok güzel bir fikir olur diye düşünüyorum. Yukarıda bir anket bıraktım. Olur veyahut olmaz diye siz de yorum yaparsanız çok memnun olurum. Malzeme olarak da şöyle söyleyeyim. Malzemesi çok az. Pudra şekeri, kakao ve su kullandım. Miktarını şey yapacağım. Yazı olarak aşağıda tarifini yazacağım, miktarlarını ve olur veyahut olmaz zaten sizlerle paylaşacağım. Olursa çok güzel bir şey olur. Artık kendimiz evde damla çikolatamızı kendimiz yapabiliriz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum ve iyi akşamlar diliyorum.